Aslında ablamı korumaya çalışıyor güya. Kötü niyeti yok ama.
Kıskanıyor. Kaç kere söyledim. Nihal gidince onun bu evde bir anlamı kalmayacak. Ondan panikti. Nihal de bunu yüzüne söyledi zaten.
Evet, Nihal kovdu Matmazel'i.
Tamam tamam. Bir saniye bakıyorum. Affedersiniz. Nesrin sizle konuşmak istiyor. İstemiyor.
Yazık kadına ya.
Ağlamış belli. Gözler kıpkırmızı.
Ağlamaz mı canım? Nihal'in bağırışı aşağıdan duyuluyordu neredeyse. Kim bilir neler dedi de yolladı kadını.
Sema hiçbir şey duymamış mı?
Anam bu duysa da kulaklarını tuta tuta kaçar duymamak için. Katya'ya benzer mi? Kibar kadın. Ama merak ettim ne oldu ne bitti.
Bizimle de hiçbir şey konuşmadı ki. Eve geldi doğruca yatak odasına. Şimdi de banyoya attı kendini. Ne olduysa kadın hala şokta.
Neyse üstüne gitmeyin. Nasıl olsa öğreniriz.
Ara bizi de.
Sen bir şey öğrenirsen sen de beni ara.
Tamam.
Ne diyor?
Nihal bağırmış çağırmış. Ama ne demiş, niye demiş bilen yok.
O kapı Matmazel'e de kapandı artık. Bana öyle geliyor. Görürsünüz.
Yukarı bir bakayım mı bir arzunuz var mı diye.
Yok bir şey isterlerse basarlar zile nasıl olsa.
Ama Matmazel'i görmen lazımdı baba. Sen olsan sen de sinir olurdun. Eğer Nihal'i üzersen diye üstüne üstüne gidiyor. Behlül de alttan alıyor ama şaşkın tabii. Niye böyle yapıyorsunuz? Ben Nihal'i seviyorum diye çırpınıyordu.
Keşke böyle bir şeyi Nihal'e söylemeden önce bana söyleseydin. Olay bu kadar büyümeyebilirdi.
Behlül'ü söyler sandım, ne bileyim.
O da yazık, arkadaşlarıyla dışarı çıkmış sinirini dağıtmak için.
Behlül eve yeni mi gelmişti?
Evet. Aslında bütün gece dışarıda olacaktı. Ablam onun yanına gidecekti. Ablam aramayınca herhalde eve döndü.
Affedersiniz. Firdevs Hanım takmak için almış herhalde bunu. Teşekkür etti.
Tamam.
İsterseniz verin efendim, ben temizleyeyim.
Bakıma yollayın aslında.
Nerede yürüdünüz böyle?
Sait'i bir yere yollamıştım, döndü mü?
Evet, burada araba yıkıyor.
Behlül'ün en ufak bir saygısızlığı olmadı yani.
Ben bir üzerimi değiştireyim.
Ben de bir bakayım yukarı, sesler kesildi. İnşallah barışmışlardır inşallah.
Çok tuhaf davranmıyor mu? Ne oluyor Bihter?
Bavulun nerede?
Arabada kaldı.
Şoför niye vermedi Rızalara? Ha sahi sen neyle geldin? Senin şoför bugün Nihal'in evinde değil miydi?
Evet, kendim kullandım. Ne oldu?
Benimle ilgili bir problem mi var? Canım bir şeylere sıkkın gibi.
Yani daha ne olsun? Sen neler yaptın bugün?
Evdeydim.
Hiç çıkmadın mı?
Hayır. Çetin Özder bombasını bilmiyorsun.
Yarın mı evleniyorlar yoksa?
Anneme evlilik sözleşmesi uzattı bu gece. Aşkımdan ölüyorum, dünyayı ayaklarının altına paspas edeceğim diyen adam önce evlilik sözleşmesi koydu annemin önüne.
Enteresan.
Şaşırmadın.
Yorum yapmamak en iyisi.
Çok ayıp değil mi?
Firdevs Hanım tarafından bakılınca evet.
Bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Ne söylememi istiyorsun?
Bu gece çok garip davranıyorsun.
İşim ters gitti. Seyahatimi iptal ettim. Arsen Hanım'la bir sorun yaşadım. Daha onunla bile paylaşmadığım bir sorun. Eve geldim, evdeki olayları öğrendim. Matmazel kovulmuş. Kızın nişanlısıyla ayrılma noktasına gelmiş. Gündem bu Bihter. Nasıl davranmamı bekliyorsun?
Haklısın. Özür dilerim. Hadi bir duş al, rahatla canım.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Maaşını falan almış mıydın bari? Paranı bırakma o adamda.
Bir daha gider miyim o herifin ayağına? Başımın gözümün sadakası olsun.
Bak görüyor musun? Başına bela oldum. Sana da uğursuz geldim. İşinden ettim seni.
O herif. Aşağılık. O herif hepimizi maşa etti kendine. Bu işler böyledir. İşin içindeyken ne kadar pisliğe battığını görmezsin. Patronun en büyük pislikse zaten ona yaranmak için boynuna kadar çamura bulanırsın. Kabahat bende. Yarın sana yeni hat alacağım. Hiç kullanmayacaksın onun bildiği hattı artık.
Kapattım zaten. Bak sen de dursun istersen.
Buradan da götüreceğim seni. Kalacağım başka bir yer bulacağız.
Kemal, lütfen. Daha fazla yük olmak istemiyorum sana. Sağ ol. Bundan sonrasını ben hallederim. Tamam, yarın da taşınırım buradan.
Sen bana yük olmuyorsun. Bir daha da böyle bir şey söyleme. Önce ikimiz de doğru düzgün işler bulacağız. Belki bir eve ikimiz de çalışmaya gireriz. Ben şoförleri olurum. Sen eve bakarsın. Sonra kızını getiririz Ukrayna'dan. Tabii ya. Niye şaşırdın ki? Hiç evlat annesinden ayrı olur mu? Gelip bizimle yaşayacak. Ne Hilmi Önalı, ne Ziyagil'i, ne şusu ne busu. Kendi ailemize bakacağız. Bu gerçek bir evlilik olacak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.